Selamünaleyküm. Soğuk ve yağmurlu bir pazartesi gününden hepinize merhabalar. Evime ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün havamız yağmurlu, soğuk. Yani kış geri geldi diyebilirim. Dünkü havadan hiç eser yok. Saatimiz şu anda iki buçuk. Videomu başlatmakta biraz geç kaldım. Günlük rutin işlerimi hallettim. Elektriklerimiz gitmişti. Yeni geldi elektrikler. Ee, daha önceki videomda da söylediğim gibi artık her gün çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü hem Ramazan yaklaşıyor hem de benim sınavlarım yaklaşıyor. Bu arada ıslandı telefonum. <laughs> Biraz şöyle geri geleyim. Hem de sınavlarım yaklaşıyor, dediğim gibi sınavlarıma çalışmam gerekiyor. Ee, Ramazan da yaklaşıyor. Ramazan'a da hazırlık yapmam gerekiyor. O yüzden her gün çekemeyebilirim. Şöyle iki günde bir paylaşacağım inşallah. Ee, ama sizlere her gün her video paylaştığınızda elimden geldiğince destekte bulunmaya çalışacağım. Sizlerin de aynı şekilde bana da desteklerinizi rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada çamaşırımı da astım. Şöyle Yağız'ın oyuncakları. Mert Kerim de okuldan geldi, böyle montunu çantasını buraya bıraktı. Böyle arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte portakallı kurabiye yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen malzemelerini saymak istiyorum. Bir çay bardağı şeker, bir tane portakalı e, suyunu sıktım, kabuğunu rendeledim. iki tane yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tahin. Ama isteğe göre tahini artırabilirsiniz. Ben fazla e, katmak istemedim. Şöyle bir paket şekerli vanilin, bir pakette kabartma tozu. En son olarak da pudra şekerine bulayıp öyle tepsilere dizeceğim inşallah. üç su bardağı un ekledim eleğime. Eğer yetmezse e, tekrardan ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önce portakal kabuğumu rendesini döküyorum. Bir çay bardağı şekeri ekliyorum üzerine. Bunları iyice eziyorum arkadaşlar. Portakal kabuğunun aromasını ve tadını şekerle iyice bütünleşsin istiyorum. Daha güzel tadını vermesini istiyorum. O yüzden iyice eziyorum arkadaşlar. Evet, iyice ezdim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi diğer malzemelerini eklemeye başlıyorum. Şöyle iki adet yumurta, Şöyle bir tane portakalın suyu, yarım su bardağı sıvı yağ, tahini de ekliyorum. Şöyle vanilyayı da ekliyorum. Şöyle hepsini bir karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi ununu eklemeye başlıyorum. Şöyle kabartma tozunu da ekliyorum üzerine. Karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğurdum. Şöyle yumuşacık gayet güzel bir hamur elde etmiş oldum. Yaklaşık dört su bardağına yakın un kullanmış oldum. Şimdi şöyle yuvarlaklar yapacağız. Göz kararı arkadaşlar, istediğimiz büyüklükte yuvarlaklar yapıp pudra şekerine buluyorum. Şöyle tepsime diziyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu işlemi devam ettireceğim. Ben şimdi hızlı hızlı yapayım arkadaşlar. Videom çok uzun olmasını istemiyorum. Şöyle şunu da yapayım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi tepsime dizdim. Fırınımı da açmıştım daha önceden. Fırınım da ısındı. Şimdi fırınıma götüreyim. E, güzelce pişsin kurabiyelerim. Şöyle gayet güzel bir şekilde kurabiyelerim oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım kurabiyelerim. Güzel güzel pişin orada, tamam mı? Beni mahcup etmeyin. Hadi bakalım şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek fırınımın kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Çok güzeller. Hemen ilk sıcaklığı gitmesi için şöyle üzerine kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ilk sıcaklığı gitsin istiyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
O kadar güzel koku yayıldı ki mutfağa arkadaşlar, anlatamam sizlere. Altları biraz fazla kızarmış ama olsun. Baksanıza şunların güzelliklerine. Çok güzeller. Ben margarin kullanmıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Kurabiye falan yaparken. Yani günlük hayatımda elimden geldiğince kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü zararlı biliyorum. O yüzden elimden geldiğince kullanmamaya çalışıyorum. Ve sıvı yağla yapılan her şeyi çok seviyorum arkadaşlar. Daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bakar mısınız arkadaşlar kurabiyelerimin güzelliğine? Sizce de güzel değiller mi? Hemen sizler için bir tane şöyle içini göstermek istiyorum. Bakın. Müsaadeniz olursa da tadına da bakmak istiyorum. Harika arkadaşlar, harika. Muhteşem. Çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bizler akşam yemeklerimizi yedik. Şöyle akşam çayını da hazırladım. İçeriye götüreceğim ve afiyetle çayımızı içeceğiz. Ve yanında da kurabiyelerimizi yiyeceğiz inşallah. Hadi bize afiyet olsun. Şöyle ayakkabıları tekrardan yıkadım. Bunları yıkamamıştım. Yıkamadığım ayakkabıları bu sefer yıkadım. Botları falan. Böyle güneşe bıraktım kurusunlar diye. Bu arada ezanımız da okunuyor. Öğlen ezanı. Çamaşırları da astım. Oh. Böyle arkadaşlar. Havamız çok güzel. Mert Kerim de birazdan gelir. Böyle arkadaşlar. Bu balkonda yıkamak istiyorum eğer yetiştirebilirsem. Şu anda saatimiz bir. Bu arada Mert Kerim de geldi. Bu camları falan sildim. Böyle buraları falan toparladım. Buradaki ayakkabıları aldım. Mert Kerim geldi. Hoş geldin. <laughs> Gel anneciğim.
Bu arada pişi de yaptım. Havamız o kadar güzel ki pişi yaptım. Mert Kerim gelecek diye, aç olur diye. Daha doğrusu bizler de acıktık. O yüzden böyle pişi yaptım hemen acele acele. Mert Kerim banyo yaptıktan sonra oturacağız. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Oh, şöyle balkona çıkalım. Havamız çok güzel dediğim gibi. Buradaki çamaşırlar da bugün kururlar. Daha hafif nemliler. Daha kurumamışlar. O yüzden böyle çamaşırlar da kurusunlar. Bu camları da silmek istiyorum. Ay, Ramazan'a kadar bütün cam işlerini falan bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü Ramazan'da e, oruçlu oruçlu uğraşamam diye silmek istiyorum da bakalım eğer yetiştirebilirsem bir yemeğimizi yiyelim. Bu arada akşama da ne yemek yapacağımı da bilmiyorum. Daha karar vermedim. Daha gerçi akşama çok var da eğer yaparsam yine sizlerle birlikte yaparım. Ezanı duyuyor musunuz arkadaşlar? Size biraz dinleteyim ezanı. Allah'ım hayırlısıyla Ramazan'a kavuşmayı nasip etsin bizlere inşallah. Çok az zaman kaldı Ramazan'a. Bu arada benim de sınavlarıma çok az zaman kaldı. Daha böyle e, daha çok zaman ayırmam gerekiyor sınavlarıma. Arkadaşlar bakar mısınız havanın güzelliğine? Oğullarımın odasının camını sildim. Kapıyı sildim. Şöyle mister gibi yaptım. Havamız da çok güzel, şöyle açık bıraktım. Yerleri de süpürdüm, sildim. Hem de kurudular. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunları yerli yerine tekrardan yerleştireceğim. Sadece bu odanın camını ve kapısını silebildim. Ee, başka bir şey yapamadım. Şu anda saatimiz üç buçuk. Çamaşır makinesi bitti. Şimdi çamaşırları asacağım. Buradaki çamaşırlar kurumuş mudur bilmiyorum ama buraya asmayacağım. Çünkü akşama az bir zaman kaldı. Ee, gece bırakmıyorum dışarıda. Çünkü o kişi burada soba yakıyor ve bayağı bir kömür kokuyor dışarısı. Ve e, çamaşırlara siniyor ve o da hoşuma gitmiyor. O yüzden dışarıda bırakmıyorum. Ön balkondaki çamaşırları toplayacağım. Daha sonra da Makinedekileri asacağım. Şöyle size akvaryumu göstereyim. İki tane mi üç tane mi ne balıklarımız öldü arkadaşlar. Maalesef. Şöyle. Çok az bir balığımız kaldı. Ay o kadar yoruldum ki konuşacak halim kalmadı var ya. Na çocukların suları. Ön balkondaki çamaşırları toplayayım. Daha sonra makinedekileri asmaya gidiyorum arkadaşlar. Bizler akşam yemeklerimizi yedik. Şöyle akşam çayını da döktüm ve içeriye götüreceğim. Hep beraber çayımızı içeceğiz. Biraz moralim bozuk arkadaşlar. Burada bizim komşumuz koronadan dolayı vefat etti. Şu anda e, onun Kur'an'ı okunuyor. İnanın ki o kadar çok üzgünüm ki. O kadar zor bir dönemden geçiyoruz ki arkadaşlar. Yani komşunun e, cenazesine bile, başsağlığına bile gidemiyorsun. Allah'ım hayırlısıyla şu koronadan bizleri kurtarsın inşallah. Allah rahmet eylesin komşumuza. Gerçekten iyi bir insandı. Korona oldu, yoğun bakıma kaldırdılar ve birkaç gün içinde de kurtaramadı, vefat etti. İnanın çok zor. Allah geride kalanlara sabır versin. Bu bizim mahallemizde ikinci korona ölümü oldu. Allah'ım esirgesin, Allah'ım bütün hepimizi korusun inşallah. Hayırlısıyla da bu korona illetini hayatımızdan çıkarsın inşallah. Fazla uzun olup da sizi yormak istemiyorum arkadaşlar. Keyifle izlemenizi istiyorum. O yüzden sizlere burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın inşallah.